Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Heyecanla izlediğimiz, çok merakla beklediğimiz muhteşem dizimizden biri olan T R T birin muhteşem dizilerinden biri olan Kasaba Doktoru dizisinin muhteşem görüntülerini ve Hazal Subaşı'nın oyuncu arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı en güzel ve en özel fotoğrafları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızdan özel ve yeni kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.